Merhaba, Çimenler Otomotiv'den satış danışmanınız Hakan. Bugün sizlere yeni bir araç tanıtımında bulunacağız. Aracımız Egea Cross Wagon. Önden bakıldığında yenilenen Fiat logosu, LED aydınlatmaları, imza farları, ön park sensörü, sis farı, krom detayları sizi karşılamakta. Aracımızın yana doğru geçtiğimizde ise satin krom kaplamaları, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, karartılmış arka camlar, üst tavan rayları, elmas kesim jantları sizlere güzel bir sürüş sunmakta. Aracımızın arkasına doğru geldiğimizde aynı şekilde LED aydınlatmalar, geri görüş kamerası, arka park sensörü ve 550 litrelik bagaj haznesiyle konforunuzu daha da arttırmakta. Aracımızın iç mekanındaysa 10 inç tablet ekran, hayalet gösterge, hız sabitleme, dijital klima, bunun gibi birçok fonksiyonel özellikler bulunmakta. Daha detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. İyi günler diliyoruz.